Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa arkadaşlar. Arkadaşlar bu Zula kasa ve kasa ve deste açılımı yapacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Haydi o zaman şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle marketimize girelim. Mega H P kasası.
Oha. Ne kadar pahalı lan bu.
Oha, yirmi dört bin za.
on iki bin zaten. Evet.
Aga çok pahalı, değmez. Oha, yeni set gelmiş.
Yok be, yok be.
Full seri Terminator.
Glock on sekiz. Yok be, sarmaz.
Uy, bu ne?
Atlantis de sarmaz. Gel bizim festivale al hemen.
Arkadaşlar bakın bir sürü deste var. Biz bunu alacağız. Geriye kaç sandık?
Bu M dört veriyor, şey vermiyor.
Platinum dört K doksan sekiz ama bak üst eklenti veriyor Terminator. Ön eklenti ve Transform'da üst eklenti.
Ama M P T vermiyor.
Bu.
Bu M P T veriyor.
Ama bu alt eklenti ve çıkartma veriyor.
Efsane M P T destesi veriyor.
Tamam, senin için bunu alacağım.
Geriye za da kalıyor.
Bin dokuz, bu ne?
dokuz yüzlük de alırız.
Osmanlı, G Osmanlı, ön ekran.
Bayağı deste olur yani.
Tamam hadi bak, senin için alıyorum bak. Bu kıyak kimse yapmam.
Bas.
Ona da diyeyim bir de ona da. Adam bunları alıyordu, baş çıkıyordu adama ya. Şimdi hemen alalım. yedi yüz on beş sanımız kaldı.
Belli. Ona da al. beş yüzlükten. Bu videoda çok açılım olacak arkadaşlar.
O yüzden bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Yine iki yüz on beş sanımız kaldı.
Bye. Boş ver. Onu da.
Şimdi ilk öncelikle kasa yerine girelim.
Kasamız var mı?
X P'leri açalım. Zaten X P'lerden bir şey bekliyor muyuz? Beklemiyoruz. Şu X P vermiyor arkadaşlar. Lokoma en son açarız ya. On bu X P verdi. Şimdi ilk öncelikle bak.
Altın desteden başla.
Ama sunucu değiştirelim. Söyle Mami sunucu dört.
dört.
Mami sunucu dört dedi arkadaşlar. Evet, sunucu dördümüze girelim. Neyimizi açalım Mami?
Altın desteği açış bak, başları aç.
Okey.
Oyun verdi zaten.
Arkadaşlar zaten e, altın desteden bir şey beklemiyoruz.
Red desen aç.
Red desen açayım. Sen de açacaksın şimdi Mami. Bu yalnız nadir değil mi? Uu, güzel bak.
Oo. Severim.
Yoktu. Al Mami. Sen sunucu değiştirelim. Söyle.
Ya öyle de her zaman sunucu değiştirilmez.
Niye ya? Niye fazla şimdi? Hadi bakalım. Aga yanları bir efsane bir destansı. Üf tadından. Bu sunucu baş veriyor.
Şimdi onu bırak, başka desteğe geç.
Bu sunucu baş veriyor.
Oğlum ne bu efsane verecek diye bir şey yok yani.
Dörde gir, dörde. Pro bire gir ya. Pro bir uğurlu geliyor. ikiye girdi. Mami hangisini açacaksın?
Oo, bak burada bir şey varmış. Ona en son açılır bence.
Altın desen. Aga şuradan bir piti.
Ah be.
Ya Ace ne?
Tövbe. Neyse tamam.
Arkadaşlar M P T gelse yeter bize.
Aynen. Şu red deseni açayım. Buradan bir A U K red desen.
Red dersini bitir. Yeni Deagle geldi.
Aga yeter bak, bir kez Deagle verdin. Saçmalama oyun. Bir kez Deagle verdin yeter. İki tane biz ne yapacağız? Aa, G otuz altı yine verdi. Allah seni top etsin.
Şimdi açıyorsun sen bunu. Aç.
Açayım.
Hadi Mechatronic üç eklenti iki efsane.
Oy iki x. Oy üç sandım.
Ya abi ya.
Ama güzeldi bak, M dört A bir'de üst eklentimiz yoktu.
Ama M dört A bir niye ya?
Hatta şöyle bir M dört A bir'imize girelim arkadaşlar. Üf.
Abi neden M dört A bir ya?
Taş gibi olmuş maşallah var. Ama durma bir sakin ol.
Aç diğerinde. Ver diğerini ben aç.
Al diğerini sen aç. Arkadaşlar bu arada Muhammed abi benim abim. Aha destansı hadi Allah rızası için arkadaşlar açıyorum.
Aa destan.
Allah seni top etsin. Fene falan ne ya.
<laughs>
Bu sunucuda kalsak mı?
Kal.
Kalalım ya. Birazdan değiştiririz. Nasıl olsa destemiz bol.
İn aşağı. Aç şu başı aç, M altıyı aç.
M altı nerede? Bu M altı bir Meko falan varsa. M altı güzel bence ya.
M altı güzel. Mekro da geldi.
Bak bir de Meko üst eklendi hadi. Mami,
Mekro eklentisi vardı galiba.
yok. İki efsane hadi.
Yok.
Lazer yoktu, güzel oldu. Mami al aç.
Oğlum baş zaten hepsini açsam bitir.
Altın deseni en sona bırakıyorum. Deagle altın bekliyorum oradan arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada videoyu durdurup bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Like atan abone olan elleriniz dert görmesin.
Aa.
Bak bu Huntsman Neon e, geçen sene bukluydu. Bu kalemun desendi. Hatırlıyorum çünkü.
Aa, çivili sopaya geldi lan.
Aa, çünkü. Arkadaşlar bu arada Muhammed'le e, en kötü silahlar serisi gelmesini istiyorsanız, yani Muhammed ne bileyim M üçle oynayacak. Ben de Scoot'la.
Yok mesela R X yüz altmış falan filan. Oyunun en kötü silahları.
Vesaire. Bu videodan devamlı gelmesini istiyorsanız kasa ve deste açın. Bu videoyu sizlerden elli like bekliyorum arkadaşlar.
Hani? Oo, oo.
Ve arkadaşlar videonun sonunda çıkan öbürkü videomu da izlemeyi unutmayın. Bu arada destansı geldi. Kapatmıyorum bu sefer. Glock on sekiz Transform geldi.
Oo.
Bence çok iyi.
Yoktu arkadaşlar.
Aa, yoktu, gerçekten çok iyi oldu. Oyun bazen baş verir, bazen güzel verir. Of güzel oldu.
Ay, bu da yoktu.
Arkadaşlar geçen yatırmıştım yani Quantum'dan hiçbir şey vermemişti. Gerçekten çok üzülmüştüm.
Ön eklenti garantileri açalım. Bir efsanemiz var.
Aga, her şeyde efsane vermi veriyor ya. Devam devam.
Glock on sekize diz, dizdi kanısı.
Oyun.
Bir de artı altı efsane.
Oha hayda. Ne oluyor Erman'ım? Of impiti korku.
Oo, ben kullanırım.
Ay, impiti korku, çivilik korku. Arkadaşlar böyle videoların dediğim gibi devamlı gelmesini istiyorsanız bu video sizlerden elli like bekliyorum. Like atan, abone olan elleriniz dert görmesin. Bu arada on yedi abone olduk. Abonemiz gittikçe çoğalıyor arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Abi çok önemli.
Destekleriniz için arkadaşlar. Yani sonra efsane verdi, olmadı bu.
Çık bu sunucudan.
Çık ya, bozdu bu. Pro bir. Bak bura proları sunucusudur. Aa, Tatar Bey var. Arka tak. Aa, atmış onu önceden. Şimdi hop hop hop. Bakın arkadaşlar bu bir totemdir.
Şimdi girelim.
Hangisini açıyoruz?
on adet açtım.
Platin tabancayı patlat.
Bu kontratlarda da vardı arkadaşlar. Yani bundan bir şey beklemiyoruz. Dur. Ama bundan kuantum gelme oranı yüksek ya. Arkadaşlar şu lokumu açayım ya. Gıcık oldum. Zaten bu hep destek kası veriyor ya.
Ya.
Buklu galiba. Destek kası da bari güzel bir şey verse. Keşke mami açtı sen. Bir aga bu ne ya? Kapat. Neyse o gider şimdi arkadaşlar.
Morse nerede oğlum?
Platin. Aga şuradan bir efsane falan versen. Arkadaşlar bu başa ver. Heh, gitti. Ee, yok vermiyor. Platinden aga platin diyorsunuz. Ya destansıyı bırak efsane bile vermiyorsunuz. Bu nasıl platin Allah aşkına? Bak arkadaşlar nah nah. O koltuğa ay yıldız bak. Arkadaşlar bu arada beni oyunda ekleyebilirsiniz.
Bunda da efsane vermiyor.
Açıklama kısmında ismim var zaten.
Şu sol köşede de var.
Evet oradan da görebilir. Arkadaşlar bu arada Muhammed'de kamera kameralı yani facecam'li videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya dediğim gibi elli like bekliyorum. elli like gelirse Mami çekeriz değil mi?
Evet.
Tamam. Mami'nin nasıl olsa vakti bol. Allah seni top etsin, güzel bir şey ver.
M dört A bir bir şey beklemiyorum.
Of bak uğursuz uğurlu geldi hadi.
Oo.
Suat Barlas'ın taktiği. Bu arada Suat abime de buradan çok teşekkür ederim. Çünkü benim hesabımı dizmişti. Infinity Quantum çıkarmıştı. Kendisinde, kendisine de çok teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube'a da Suat Barlas yazarak Suat abimizin kanalına da abone olmayı unutmayın. O da G T A beş videoları çekiyor. Zula'yı bıraktı. Çünkü hesaplarını e, abone olanlara yani sizlere veriyordu.
Şu M dört A bir'e bir gidelim ya. Ne biçim dizlik abi.
Evet. Maşallah var valla.
Abi bu M dört A birlikten çıktı.
Aga değiştir sunucu. Şimdi nereye gidelim abi? Sunucu örnek.
Sen bas işte. kırka git.
Arkadaş. Ha?
kırka git.
kırk. Bak şimdi.
Deste.
Bak iki yüz elli kron vermiş oyun bugün. Güzel. Aga benim demirim yok ama. Şu desen garantili platinleri açalım.
Ama niye bu kadar baş veriyor? Bırak kalsın ya.
Şu jack ne ya? Ya ana ne ya? Mouse gidiyor onun yüzünden.
Aa.
Ananı destansı hadi.
Oo.
Uy!
M altıya da dizdik.
Of! Arkadaşlar burada videoyu durdurun. Kaç dakika oldu? Yorumlara yazın. Aranızdan bir kişiye bir haftalık silah vereceğim. Uf.
M altıya da çıktı.
Uf.
Bir M dörte çıksaydı çok kara girmiştik şu an.
Ama M altı güzel ya. Ya oyuna yeni başlayanlar için gerçekten efsane bir silah. Arkadaşlar açalım. Hadi bir efsane hadi. Hadi güzel bir şey. A W P cehennem.
Atmaca.
Var mıydı?
Ne yapacaksın oğlum abi canım kötü. Bizim abimiz daha iyi.
Ha. Bizim A P'de Allah ne verse yani aradığınız her şey var. Abimle kurumlar şüphesi olanlar yorumlara artı bir arkadaşlar.
Ah.
Canım.
Hmm, yok bir şey vermedi. Oksamuray. M dört kalsı.
Emre.
E, vardı M dört.
Vardı. İkisi de vardı hatta. Son biri de başka bir sunucuda aç istersen.
Ya değiştir ya, bura boş veriyor. kırk bire gittim. Arkadaşlar bu arada klan gelmeyi unutmayın. Ver Spayak. Gelin sizlerle birlikte ama Discord şart. Discord e, zaten. İsmim klana geldiğinizde başvuru yaptığınızda ben kabul edip sizlerle detayları konuşacağım. Aga Red Limited destesi açıyoruz sanki ya. Aa, Mami biraz Mami ayağım bana çarpıyor.
Oyun takıldı.
Bak beklettim bari güzel bir şey ver. Allah seni tövbe etsin.
Yavuz Sultan'dan bir şey gelmez ki oğlum.
Meko bari gelse.
Ne yapacaksın oğlum? Yavuz Sultan kötü. Kuantum Mekosu var onun.
Ne oldu?
Kuantum da var. Ne o?
Ne? Ya boş ver, bundan en son açarız Mami.
Hmm.
Kasa masa bir şey yok değil mi?
Kasa yok. Destelere gel. Osmanlı'yı patlat.
Aga bak. Tut tut tut. Oğlum sen ben.
Ses gelmiyor. Heh, geliyor.
Ya Mami lan, lan sen niye açıyorsun? Ben ne diyorum? Abi. Of.
Oo.
Aga ne yapıyorsun sen?
Ol kefso. O T S.
Dın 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 dın.
Tamam sus. <laughs> Oo vardı. Vardı vardı.
Yoktu.
Vardı vardı.
Ya neyine gel.
İddiasına girerim seninle, vardı.
O neyine gel.
Bak.
Aga varmış. Kapak olduk. Hadi.
A P'miz taş.
Ya bu aga Mami ya. Keşke şeyden alsaydık.
A P aç.
Aga A W P Platin A W P bence bir şey vermiyor.
Kuantum veriyordu bu. Rhinox'a veriyordu kuantum.
Mami niye bu seti aldık ya? İnfit efsane duruyordum aynen. Ondan bir şey bekliyorum işte ya.
Efsane. Hadi üst eklenti.
Allah seni.
Buradan o üst eklenti gelecek ya. Ben yüzde yüz eminim. O on desteden o üst eklenti gelecek.
Hadi ya. Kesin yani ya. Bir efsane ya da destansı vermek zorunda. Efsane ver de aga değiştir bu sunucu. Uğursuz. Söyle sunucu.
Ya bana sorma hep yani.
O zaman yeniden dörde girelim. Çünkü dörtte uğurlu başladık arkadaş. Aga, heh. Markete yeni bir şey gelmiş.
Yok.
Ee, ne al? Aa, platin A W P'de. Aa destan.
Destansı.
Hadi kuantum. Aa, vardı ya.
Kuantumumuz var.
Of!
Oo! İşte biz de bunu istiyorduk arkadaşlar ya.
Aga bu efsane bir dürbün arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum ya.
Video uğurlu başladık, uğurlu bitireceğiz galiba.
Oha hadi bir tane daha destans. Hadi.
Oo vardı.
Oo! Aa, ama vardı ya.
Ama be.
Neyse iade vermeyiz kalsın. Aga böyle açınca uğurlu geliyor ha. Arkadaşlar destans dedik.
Hadi bir de istediğimiz üst eklentiden çıksa.
İki destansı geldi. İki destansı.
Bir efsane, hadi üst eklenti.
Abi ne neler oluyor? Şo şoke şoke.
Hadi böyle açtım. Bak böyle açınca uğurlu geliyor.
Bir efsane.
Hadi. Of.
Kar.
Ama yok, kuantum vardı işte.
Kuantum var.
Şuraya otuz altıyı açayım hemen. Ama güzel çıktık bence buradan. Karlı çıktığımızı ben düşünüyorum.
Aynen.
Korsan anahtarlık geldi. Oğlum bu anahtarlık unutuldu lan. Horoz.
Korsan tarihten kaldı oğlum, ne diyorsun?
Mami neyi açalım?
Çıkartmaya aç.
Aa, açalım.
Onlar zaten baş ama destansımız çoğalıyor.
Ya on tane destansı geliyor.
Bu da bir taktik işte arkadaşlar, görüyor musun?
<laughs> Destansı çaltım, insanlar hava atma. Ama baş veriyor bu.
M P T yetmiş altıya versin yeter.
Aynen. Mami gelsen aç ya, ben baş çıkarıyorum.
Ay efsane.
M dört.
M dört şeyi vardı, Terminator'u vardı.
Üf. Arkadaşlar. Neyse sonra söyleyeceğim bunu videonun sonunda. L yüz on.
L on bir.
Olmaz. Değiştir. Pırt pırt.
M dört A bir.
Hmm, M dört A bir fullendi bu videoda valla.
Deagle.
Zaynox böyle M dört A bir dizemiyor eminim.
Efsane. F N F. Hepsini aç.
Hemen açalım şunları.
Terminator altı eklenti var bir de.
Of bak yoktu, çok iyi oldu.
Kaos. Terminator altı eklentinin de A P'si gelirse,
Oğlum yaşadık lan. Çok karlı çıktık bu videoda. Arkadaşlar sizler yorumlarınızı. Karlı mı çıktık? Bu arada sürekli efsane verip duruyor. Ama baş veriyor işte. O da ayrı bir şey. Aa bak yine efsane.
M P T'ye üst eklenti verse zaten biz bari
Aga M üç M üç M üç. Neyse tamam.
şu M P T'den bir tane açtım totem olarak.
Mami Allah seni top etmesin.
Desen mi? M P T efsane garantili. Bak desen sandığını açıldırır.
Ona mat desen olsaydı gebertirim seni vallahi billah. Arkadaşlar bir meko verirdim ya. Oh.
Yes be!
Bak bu da çok iyi.
Sonunda!
İşte bu be.
Sonunda be!
Hemen gidelim ipimiz arkadaşlar.
M P T'mizin üst eklentisi yoktu arkadaşlar.
otuz üç günü varmış maşallah.
Ne zamandır üst eklenti bekliyoruz M P T'ye. Çıkartamıyoruz.
Of işte bu be.
Bir de Meko çıksa alt eklenti çıkar.
Aga bir dakika. Süngüyü çıkar.
İşte bu kadar.
İşte bu. İpidi dedim böyle olur yani. Bir de meko ver. Arkadaşlar niye açalım?
Altın desen de verse güzel olur.
Bak bunu açtım hadi al. Mat altın desem var zaten.
Neydi? Ha var.
İpidi de.
Deagle'ı istiyoruz. Oyun takıldı.
Aga bazen nah verebiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hiçbir şey vermiyor. Aa.
Sıfır günlük yaz abi olmaz.
Aga sonra destansım belli. Allah seni top etsin oyun ya. dört bin dokuz yüz daha istiyor.
Bari yüz olsa da millet olsa. <laughs>
Yüz daha olsa biz açardık. Var diyor ama niye, niye söylüyorsun İmpit altın, Deagle altın hadi.
Aa.
Hadi Deagle altın vermezsen canın sağ olsun. M dört altın yok da efsane oldu ya.
Oo güzel. Yıldırımımı patlat.
Yıldırım desen hadi bundan bir Deagle yıldırım.
Of.
Of.
Vardı.
Var mıydı?
Hı hı.
Yoktu oğlum.
Vardı.
Ben ne bilmiyorum. Al bir tane, iki tane de sen aç.
Baş. İmpiten.
Yok hayır hayır. Yıldırım. P T'den açıldı valla. Çıldırır.
İmpiti.
Aga.
İmpiti diyoruz, impiti geliyor ya.
Tamam o zaman M dört. Demiş bu Allah seni. Vardı ya.
Mehmet Spor kullanılır mı oğlum?
Aga niye sana destans veriyorsun oyun? Arkadaşlar bu arada kartlarım yok.
Belki ondan kuantum çıkacaktı da şenlenecektik böyle.
Aa bunu takmamışız. Bakın kartlarım yani baş.
Kartlarımız çoğaldı arkadaşlar ya.
Kasıyor artık ya girirken. Bayağı kuantum var ya hesapta. Güzel kuantumlar da var yani. Kar doksan sekiz kuantum. Şöyle göstereyim. yirmi günde var. Ana ne taraf? Bakın. Bakın her şey çıkmış anasının ağzı ya. Abimin stili bu. Nasıl?
Muhammed Y T de böyle kullanıyor. Ben de öyle kullanıyorum.
Nasıl kar doksan sekiz amına. Hadi ya. Hadi oyun M dört yıldırım. Ya Makon ne ya?
Abi şu Makona M üçe de sen geldiğinden beri M üçte Makona sürekli bir şeyler geliyor.
Ya vardı.
Hatta arkada böyle gözüküyor.
Su, aynen, sunucu değiştirelim. Mami örnek yetmiş yedi.
yetmiş yedi.
Neden yetmiş yedi?
Efsane çıkıyordu orada sürekli.
Aynen Suat Barlas abimiz yetmiş yedide yetmiş üçte falan diziyordu. Aga Makon ne? Mami al sen aç, ben uğursuz çıktım valla. İmpit'ten umudum var arkadaşlar gerçekten. İmpit'ten bir
Mekatronik geleceğini ben de düşünüyorum. Sona veriyor abi. Her şeyi sona veriyor ya.
Klan iki.
Aç impitileri. Ya impitileri sona bırak. Şeyleri aç.
Aa,
Alt eklentileri aç.
altı eklenti değil. Ama altı eklenti mi bu?
Ha.
Ha, yani lazer mi oluyor bu, ne oluyor?
A P istiyorum. on glow dizdik ha.
Arkadaşlar ama yeni set gelmiş. Glock full Terminator veriyor yani, efsane bir şey. Hani al sen de patlat üç tane.
Bas işte ya. Bir şey olmaz. O.
Ve al ya, içimde kalır. Arkadaşlar yani bu videoda bayağı destansı kazandık. Sağ olsun oyun bize ekstra da verdi. Ya ben bu güzel açılım olduğunu düşünüyorum. Sen Mami?
Ben de. Kasa verseymiş güzel olurmuş biraz.
Aynen bir iki, iki destan hadi ondan ama dedin A W P çıktı.
İki destansı.
U T S de çıkmıştı.
O T S bizden ne istiyorsunuz?
Fatih.
Fatih'te de kuantum vardı arkadaşlar.
Evet, bizim her şeyde kuantum var.
Bir M dörtümüz yok ya.
Aynen. O kötü. Hadi efsane.
Ah be.
Leon bir kabus. Ana ne?
A P verseydi.
Aga impiti açıyordum.
Keşke A P verseydi.
O güzel olurdu. Şimdi. Zırtlanın zırt dediği yere arkadaşlar.
Bas kardeşim.
Ama bir dakika. Bir şey bakacağım. A W P yok. Neydi o? A W P mi? Neydi ya? Aga?
A P'ye bak.
Ha evet A W P.
Üst eklenti tak.
Evet şimdi. E, desen.
Tak.
Transform. Evet.
Alt eklenti.
Ee, Alt eklenti tak. Aksesuar takmak, çıkartma takmak.
Çıkartma yok.
Kuantum şöyle bak.
Yok be, gümüş daha iyi.
Tamam, ben kendim stil ayarlarım nasıl olsa. Hadi açtım. Hadi. O iki efsane, hadi güzel bir şey.
Patlattı iki efsane.
Bak böyle verince baş veriyor ya.
Yeşil.
Ama te bana ya. Bıçak destesi mi açıyoruz biz? Allah aşkına.
Maçete lan, ne matabas. Abi böyle bir üst eklenti verme yani.
Aga Raptor ne ya?
Vereceksen mekatronik gibi bir güzel üst eklenti ver bize.
Ya bak bak al şimdi Mekata. Hayırlı olsun. Aa çekti oyun bize her zaman gibi. Almam ya. Ama şu anda kendinde değil arkadaşlar. Uykudan uyandırdım.
Bas.
Hadi Meko.
Ay.
Bak Meko çıkarsan efsane olacaksın ya.
Arkadaşlar şu üç deste, burada videoyu durdurun. Şu üç desteden mekatronik gelen gelecek desen, diyenler artı bir yazsın yorumlara.
Evet, bu videoyu alın bu saniyeyi. Yorumlara yazın. Çıkar mı çıkmaz mı?
Ay dişim ağrıyor.
Bakalım kimlere tahmin. Ama ilerletmeyin kesinlikle. Bak kartla çağrı.
E, tanesi üç bin dokuz yüz otuz dokuz bin anası.
on tane kaç ediyor? Maşallah. Al, kullana bastım bak.
Öyle bir kâra girdik ki şu an. Anlatılmaz yaşanır. Ya Raptor.
Raptor bırak bizim peşimizi ya.
Sapık gibi yapıştım bize.
Ya bunu buradan açacağım ya. Açtım hadi. Hadi arkadaşlar. Mekatronik güzel be, yes.
Yes.
Şimdi hemen girelim. Desen ne onun da çıkmış. Uf maşallah.
Oy, biz böyle stiller dizeriz artık yani. Ama korku daha iyi bak. Bir korkuyu denesene. Bir korkuya gelsene.
Desen
Efsane durmuyor ama.
yok aga ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun buradaki videomuzun sonuna geldik.
Aa kuantum susturucu vermiş. yetmiş dokuz bin.
H P Y.
Aga efsane bir şey. beş adetmiş bir de. Oha.
Bir dakika bakalım sizlerle birlikte desteler misin?
H P. Ha desteler.
Yumurta aşkım, yiyecek misin?
Aga H P
Bondet ne?
Ha?
yeriz. Aga H P.
Esma verdi. Ekmek aldı mı hepsini?
Arkadaşlar H P ile şeyler gelmiş. Oyun çıldırmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmişseniz beğen tuşuna, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.